Kanaldan hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kadir.
Ben de Yusuf. Birden şaşırdım.
Bugün ne oynuyoruz?
Bir tane parkur.
Evet, biz yaptık. Evet.
<laughs> Normalde survival'da bir süre daha önce çekmeyi denedik.
Hadi okuyayım.
Ya şu ilk atlarken bile en az beş kere <laughs> öldük.
<laughs>
Gelsene bir dakika, gece oluyor herhalde, uyuyalım. Uyu.
Tamam. İlk önce tabelaları mı okuyayım ben?
Boş ver. Şuradaki soğanı kim yazdı?
Ha? Acaba kim? Hadi okuyalım. Sen oku.
Kırdım. Hoş geldin. Bak. Onu daha önceden başka bir şey yapacaktım. Sonra vazgeçtim, o yüzden öyle kaldı. Boss fight yapacaktım bunu. Render distance sıfırda oyna. sıfır nokta on bir nokta bir için yapılmıştır. Checkpoint al. Peaceful'da oyna. İyi eğlenceler.
Hadi başlayalım.
Sprint atma, zorlanırsan uçabilirsin. Elmas avcıları.
Abone olun yani.
Heh.
Video izlediyseniz kesin abone olun.
Hayır.
yirmi canım. Arkadaşlar biz biraz
Ama şu survival'da değiliz ya, seni vurup düşüremiyorum, ona üzülüyorum.
parkur kazması yani ben kazmayayım da kazma değil yani.
Ama öyle değil mi?
O yüzden
Ama Skywars'ın parkurunu ikimiz de bitirdik. Niye kazma diyorsun?
<laughs> ya. Heh, çık. Oba.
Benim video çekme programı bazen sorunlu oluyor, o yüzden video çekemiyorum. Mesela Survival Games videosunu çekerken program kafayı yiyor.
Hmm. Ama yakında başka program gelecek.
Ne?
Neyse.
Kadircan S C L kullanıyor. Reci telefonu aldığında kullanacak. Bir de şu anda benim telefondan oynuyor.
Evet. Allah.
Geliyor mu?
Geliyorum. Hayvan gibi gitmişim yani.
Ah.
Geliyorum.
Yapımı on beş ile yirmi dakika arası sürüyor.
Aa. Ama güzel. Allah. Ha bekle.
Gel bilelim ot yarışı. Oğlum gel direkt uçarak gel. Video uzuyor.
on, on beş bu kadar kısacık yani video. Yayını okuyacak yani.
Ya hadi gel ya.
Geliyor, uçmayacağım. Dünya gözükmüyor, çıkıp gideceğim.
Çık gir.
İşte mister mi? İşte mister mi?
Hayır.
<laughs> Evet.
Uçuyor muydun orada?
Biliyorum üstündesin.
Ya orada blok yok ki.
Ot yarışı zamanı.
Bin bebeğim.
Hmm.
Lan! Kurallara uymuyorsun. Kurallara uymayan insansın sen. Ben de dünya gözükmediği için bot havada kaldı.
<laughs> Ben, ben bitirdim o zaman videoyu.
Ya bekle. Bitirme. Ben gelmem lazım.
Aa, sarmaşıklar.
Yusuf dünyayı patlatsam olur mu?
Aa, unuttum. Aa.
Olur.
Hayır.
Olur.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Hayır. Daha şey almadım.
O zaman yedekle öyle patlatayım.
Save almadım.
Sen kozun.
Oynadığın için teşekkürler.
Bir dakika okuma okuma. Okuma dedim sana.
Tamam.
Arkanı dön. Dön arkana.
Döndüm.
Dön bakalım. Bekle. Dön lan arkanı. Kırdı ya. Dön lan arkanı.
Tamam döndüm. Özür dilerim abi. Oğlum ne yapıyorsun hadi.
Şimdi bakabilirsen. Tabii gelebilirsen.
Helvası patates. Helvalı patates.
Helvası. Helvası patates mi?
Öyle yazdın.
Sen git Türkçe öğretmenini ziyaret et.
Sen öyle yazdın. Sen öyle yazdın.
Olabilir.
Fakir seni.
Evet.
Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hayır.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle de abone olmayı unutmayın.
Hayır. Hayır.
Bay bay.
Hayır.